Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle biliyorsunuz ki yarın burslu sınav var. Yarın pazar saat 21 Nisan'da saat 10'da olacak biliyorsunuz ki. Arkadaşlar gerçekten çok emek verdiniz ve emek verenler gerçekten de umarım hakkını alır arkadaşlar. Çalışan herkes inşallah karşılığını alır. Yarın 5. sınıf 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. sınıflar bursluluk sınavına 2024 bursluluk sınavına girecek. Gerçekten sevgili arkadaşlar çok mutluyuz ve çok gururluyuz ve ben geçen sene kaybettim 2023'te. 2 soruyla kaybettim. Ve inşallah bu sene kazanacağım arkadaşlar. Bu sene bayağı iddialıyım. Gerçekten lisedeyiz ve bayağı daha da iddiamızı daha da sürdürdük. Yani bir sürü deneme yaptım. Elimden geldiğince denemelerde bazen iyi sonuçlar aldık. Bazen şeyler almış olabilirim ama alabilirsiniz. Valla ben de almış olabilirim. Yani olabilir arkadaşlar. Önemli olan burada sizin denemeler, sizin gerçek sonucunu affetmeyecektir. İnşallah yarın herkes gidecek. Yapmış olduğu emeklerinin karşılığını alacak arkadaşlar. İnşallah herkes emeklerinin karşılığını alır. Umarım herkes kazanır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sevgili arkadaşlar yani kaç tane deneme çözdüm ben. Yani burada ilk 4, 5 ile 6 çözmedim. Çünkü onlar burslu konusu olmadığı için çözmedim arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi ben bu kaynakları çözdüm. Yani ne kadar bir bayağı elimden geldiğince bu kaynaklarda yani çözmediğim soru kalmadı artık. Yani gerçekten buradan matematik adına artık çözmediğim soru kalmış. Yani hepsinin çözdüm arkadaşlar artık gerçekten de. Yani tabii ki bazı sorular çözülmedi ama bütün konuları çözmeye çalıştım. Daha sonrasında yani bir sürü daha kitap okudum. Bir tane daha kitap var, ona arkadaşa verdik. Yani elimden geldiğince her şeyi yapmaya çalıştım. Elimden geldiğince bu sınava hazırlamaya çalıştınız. İnşallah hepiniz bu sınavını kazanırsınız çalışanlar. Herkes umarım çalışını karşılığını alır. İstiyorsanız sizler de arkadaşlar yorumlara yani başarılar diye diğer arkadaşlarımıza yazabilirsiniz. Bursluluk sınavı girenler de yine yoruma yazabilirler. Kaçıncı sınıfta girdiğini yoruma yazsınlar. İnşallah çalışan herkes çalıştığının karşılığını alır arkadaşlar. Yani ben gerçekten bayağı çalıştım. Sizler de çalıştınız umarım. Bence kazanamayanlar bence yarın kazanacaktır. Yani çok önemli bir sınav arkadaşlar bizim için. Tamam, bursluluk sınavı yani LGS, YKS gibi sınavlar bizler için çok değerli. Her zaman gerçekten de çok merak ederiz. Yani bu sene 3 kere 3 tane merkezi sınav olacak. Bir tane bunlardan bir tanesi bursluluk. Bursluluk sınavı benim iki merak ettiğim şey var. Birincisi bursluluk sınavı acaba şimdi kolay olursa, atıyorum kolay olursa LGS, YKS'de kolay olur mu? Ya da bursluluk sınavı zor olursa LGS, YKS zor olur mu? Çünkü sonuçta LGS, YKS tamam ÖSYM hazırlıyor da ama ÖSYM sonuçta soruları hazırlarken MEB'in şeyinden arıyor. Doğru değil mi? Yani MEB'in kaynaklarını kullanıyorsunuz. Yani gerçekten de bunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu olabilir mi? Bence olma ihtimali var diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya tamam, bursluluk sınavı orta düzeyli sınav ama yansır mı onu bilemem. Yani gerçekten çok ben merak ediyorum. Sınav formatı nasıl olacak? İnşallah herkes hak ettiğini karşılığını alır arkadaşlar. Desteklerinizi de ben de bekliyorum. Umarım herkes hak ettiğini karşılığını alır. Burada DGS yazıyor. Bunlar dikey geçiş sınavı. Öylesine kalın kitaplardı. Arkadaştan aldık. Bunlar zaten benden kalın kitaplardı. O yüzden önemli soru bankaları.
Yani bu sene bazı hatalar yapmış olabilirsiniz. Bazen işte yazılarda düşük olabilirsiniz. Artık tüm kapasitemize full kullanıyoruz ve artık bu sınavdan en iyi puanları alıyoruz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah bursluluk sınavı kazanırız. Herkese bursluluk sınavında başarılar arkadaşlar.